Evet, şu anda Milano'dayız. Arkamda Milano Lombardiya bölgesinin merkezi olan bina var. Bu bölgeyi yöneten meclis burada. Ve şöyle Milano'nun tren istasyonu. Bugün Cuma. Normalde normal şartlar altında buranın çok aşırı kalabalık olması gerekiyor. Çünkü malumunuz olduğu üzere Milano İtalya'nın e, ekonomik açıdan e, lokomotif şehri ve çok fazla iş yeri var. Birçok insan buraya geliyor çalışmaya ve hafta sonu tatili için evlerine dönüyorlar. Öğrenciler de aynı şekilde, üniversite öğrencileri de evlerine dönüyorlar ve burası oldukça yoğun oluyor normal şartlar altında. Özellikle cuma günleri, ama gördüğünüz gibi boş. Son günlerde yeniden e, ortaya çıkan e, veriler var. Gelişmeler oldu. Bununla ilgili tekrar sizlere e, yeni bilgileri vermeye ihtiyacı hissettim. E, geçtiğimiz günlerde Çin'den yeni bir kafile geldi. Sağlık örgütü, e, doktorlar ve e, sağlık ekipmanları gönderildi Çin'den e, yardım olarak. Bununla ilgili e, güzel bir gelişme tabii ki. İtalyanlar bunu e, gerçekten şükranla karşıladılar. E, bu Çinli yetkililerin, sağlık ekiplerinin yaptıkları şey, e, yaptıkları e, incelemeler doğrultusunda sundukları şeyler oldu. Nedir bunlar? E, özellikle Milano'da hala çok fazla insanın e, sokaklarda olduğu yönünde e, bilgiler aldılar. Bu şekilde görüş bildirdiler. Karantina için e, ve çözüm için bu insan sayısının daha da azaltılması gerektiğini söylüyorlar. Daha, daha az insanın sokağa çıkması gerektiğini söylüyorlar. Bu şekilde virüsle gerçek anlamda mücadele edilebileceğini söylüyorlar. Buna yönelik tabii ki hükümet de yeni tedbirleri açıkladı. Sokağa çıkanlarla ilgili eğer yanlarında autocertificazione diye adlandırılan belge, yani izin belgesi yoksa altı yüz euroya kadar para cezası ve yer yerde üç aylık hapis cezası öngörülü, öngörüldüğünü belirttiler, açıkladılar.
Tabii bunun faydası oldu biraz. Yani hükümetin yaptığı açıklamanın dışında Çinli yetkililerin, Çinli sağlık ekiplerinin yaptığı e, uyarılar daha etkili oldu diyebiliriz. Çünkü tecrübeliler, e, buna yönelik İtalyanların bir güveni oldu ve daha ciddiye aldılar diyebiliriz. Şu anda sokaklarda daha az insan var. Özellikle iki üç gündür e, bu sayı daha da azaldı. E, onun dışında e, geçtiğimiz günlerdeki haberlerde de gördüğünüz üzere e, ölü sayısı arttı. E, maksimum seviyeye ulaştı diyebiliriz. Yani bak, ilk vakanın görüldüğü günden bugüne kadar görülmüş en yüksek bir günde en yüksek ölü sayısı rakamı görüldü. Meşhur Pirelli binası. Hatırlayacaksınız, on bir Eylül'de Amerika'da İkiz Kuleler'e yönelik terör saldırısının olduğu gün bu binanın da üst çatısına bir uçak takılmıştı. İnsanlar o gün büyük korkuyla bu görüntüleri izlemişlerdi. Ama bu terör saldırısı değildi. Pilot hatasıydı. Bu şekilde bunu da sizlere anekdot olarak söylemiş olayım. Bu üzücü bir gelişmeydi. Bununla ilgili tabii ki e, halen yapılması gereken birçok şey var. İnsanların üzerine düşen görevler olduğu gibi yetkililerin de üzerine düşen görevler var. Bununla ilgili e, çalışmalar yapılıyor. E, ulaşım hala devam ediyor. Marketlerde alışveriş yapılıyor. Sıkıntı yok. Bununla ilgili, mal tedariği ile ilgili sıkıntı yok. E, ama e, insanların biraz daha tabii ki e, bu konuda hassasiyetlerini korumaları gerekiyor. Evet, Milano'nun meşhur caddelerinden Via Genova'dayız. Dükkanların çoğu kapalı gördüğünüz gibi. Gerek trafik gerekse insan trafiği açısından yoğun bir cadde, işlek bir cadde, canlı bir cadde. Ama bugün değil. Dediğimiz gibi yeni önlem paketleri açıklanacak, yeni yardım paketleri açıklanacak. Bununla ilgili pazartesi günü bekleniyor. Birçok görüştüğümüz kişi pazartesi günü yeni açıklanacak olan e, öngörülen e, paket olduğu yönünde e, bilgiler sundular bize. Yeni gelişmelerle tekrar sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.